Herkese merhaba. Hiç vahşi doğanın derinliklerinde ne gibi sırların saklandığını merak ettiniz mi? Hayvanların hüküm sürdüğü ve her günün hayatta kalma mücadelesi olduğu doğanın o gizli köşelerinden bahsediyorum. Bugün sizi vahşi yaşamın gizemli dünyasına götürüyorum. Muhtemelen hiç görmediğiniz yaratıklarla dolu ve inanamayacağınız hikayelerle dolu bir yer. Güneş doğarken sık bir ormanda süründüğünüzü hayal edin. Yaprak hışırtılarını duyarsınız ve aniden bir tilki hızla yanı başınızdan geçer. Hızlı, sessiz ve tamamen odaklanmış. Ya da avına kilitlenmiş altın gözleriyle gölgelere karışan bir jaguarı gözünüzde canlandırın. Burada her şey adaptasyonla ilgili. İster yapraklara karışan bir bukalemun olsun, ister tamamen sessizce süzülen bir baykuş olsun, hayatta kalmak zeki, hızlı veya sadece kurnaz olmaya bağlıdır. Ama her şey diş ve pençe değil. Vahşi doğada güzellik de var. Huzur içinde otlayan bir geyik sürüsü ya da yağmurdan sonra kelebeklerin narin dansı. En küçük karıncadan en büyük ayıya kadar her canlı, ekosistemi dengede tutarak üzerine düşeni yapar. Bu yüzden bir dahaki sefere doğada olduğunuzda daha yakından bakın. Vahşi dünya harikalarla dolu ve sadece sizin onları keşfetmenizi bekliyor. Meraklı kalın ve birlikte keşfetmeye devam edelim.